Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Azize. Bu videoda sizlerle birlikte Party Animals oynayacağız. Ee, oyun bilmeyenler için anlatayım. Oyun daha yeni, yeni sıktı bir oyun. Yani yeni sıkmış bir oyun. Ee, amacımız bir, bir platformda, mesela şu an uçaktayız. Bir platformda rakiplerimizi aşağıya atmak. En fazla sekiz kişi, en az iki kişi ile oynanıyor. Seçiyorum bunu. Ya da seçmeyelim. Göstereyim ben size. Renkli renkli bir sürü şey var arkadaşlar. Köpekler işte, hayvanlar falan. Gang Beasts diye bir oyun vardı. Bir sorunuz biliyordur. O oyunun şey versiyonu gibi düşünün. Evet. Yani hem hayvanlı hem de bunda daha çok silah falan var. Ama o oyunda sıkmadı bile hatta. Demosu var bir tek. Ben de yükledim demosunu. Unicorn var işte. Mesela ördek var burada. Bir de saydak var. Pokemon eğer koyabilirsem, yapabilirsem kenarlarda bir yere koyarım onu da resmine. Aynı. Eee, çok güzel. Bir de fotoğraf alalım, belki kapak fotoğrafı yaparım. Çünkü güzel duruyor. Evet, başlıyor. İşte yerden silah alıyoruz sonra rakiplerimiz yumruk falan atarak onları bayıltıp aşağı düşürmeye çalışıyoruz. Bakın mesela lollipop gitti. Onunla vurabiliyoruz. Aldım bunu. Hop, hemen kalkmadan kalktı. Üf, o konusu, o yol çok güzel. Evet. Bu uçak benim en sevdiğim haritalardan biri. Zaten üç tane harita var oyunda. Demo olduğu için. Yenileri gelir mutlaka. Evet, tutuyorum sonra beni vuramıyor. Atamıyor. Ben de onu vuramıyorum. Aa, sadece işte. Bak ölmedi diye tahmin ediyorum, doğru tahmin. Bir de fazla vurduğunuz zaman ölüyorlar. Öbür adam büyük ihtimalle bunu öldü sandı ama ölmedi.
Gel hadi yumruk yumruğa hadi. Evet, gerge, ör, bir ördek olursanız eğer gergedana yumruk atmaya çalışırsanız öyle oluyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Kafa atalım. Hem o bayıldı hem ben bayıldım. Nasıl işte? Aa düştü. Aa daha var mı? Yok. Evet, birinci eli biz kazandık. Üç, üç el kazanırsak eğer birinci oluyoruz. Birinci olduk ne oluyor? Hiç olmuyor. Birinci oluyoruz. Bu ne ya? En baştan düştü. Olmaz. Hiç olmaz. <laughs> Dört kişi mi üç kişi mi hep beraber düştü ya. Ee, bir de oyun başladığı zaman yani tekrar geldiğim zaman söyleyeceğim. Söyleyeyim ben size. Sol üst köşede şey var. Enerjimiz var. O enerji bittiği zaman hiçbir şey yok. Sadece bir haritayı da seçtim. Diğerlerini de oynayacağız bir video bitmeden. İnşallah. Ne de güzel oyun. At o sayı. Helal be. Evet. Bunu da bu kazandı. Ve gördüğünüz gibi sefer üç tane daha zaman kazandı. Ben de işte gördüğünüz gibi derken parmağımla gösteriyorum ama bu kürek çok işe yarıyor. Bu küreği çok seviyorum. Kürek bir kere vurdu mu bayıltıyor adam. Osuruyor diye. Tabi alabilene. Bak öyle de olmaz ki arkasına. Bak. Oo, öyle de vuruyor. Eyvah. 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 Var bir vurdum bu sarı. Dur. Geçtik. Hadi bakalım. Bakalım birinci kim olacak? Orada uzun süre kaldığı zaman uçak buz tutmaya başlıyor. Bakın kenarlara yine parmağımla gösteriyor. Kenarları buz tuttu. Bakın yan tarafı tuttu. Sonra ne oluyor? Buz olduğu zaman da kayıyor. Bayağı kayıyor.
Ha, burası da gitti. Buz tuttu. At aşağıya. Bakın kayıyor. O da gitti, tamam. Ama ben kendime güveniyorum. Bu sefer birinci olacağım. Bakın şurada buz tabancası var. O da burada çok işe yarıyor. Burada neredeyse hepsi gitti. Uçtu. Aa, yine bu oldu. The Ego. Egozum yapma lütfen, bak kazanmam lazım. Olmuyor böyle Egozum. Hadi hadi hadi. Tüh be. Olmadı. Aa, yine o kazandı. Kaybettik. Adam bildiğin takır takır arka arkaya üç kere aldı ya. Helal olsun. Bravo. Evet. Şimdi hemen ikinci haritaya geçecek. Bak tuttu kaldırdı beni bak. Yukarıya sıkınca bir havalara girmiş bir şey olmuş buna ya. Evet, bu da diğer harita. Bunda daha farklı. Bunda olduğu yerde duruyor. O kadar şey yok. Bu benim pek hoşuma gitmiyor zaten. En güzel, en sevdiğim en sona geldi. Şansımıza. Hadi bakalım. Nasıl ya? Nasıl ben öyle direkt öldüm? Yani nasıl yani? Ne buna zor düşülüyor ha. Öbürleri gibi küçük değil bu. Hep geniş yer. Evet arkadaşlar, uzun sürdü. Ben de kestim burayı. Eğer ki kesmeseydim büyük ihtimalle video yetişmeyecekti çünkü. Neyse. Size şunu söyleyeceğim. Ee, şey, eğer ki oyun videolarda oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ona göre ben de oynarım oyunu. Heh. Oh. Var mı lollipop? Lollipop yiyecek olan? Oo bak bak unicorn abimi sokuşturmuş. Unicorn. Aa, tavşan reis. Oo, tavşan abi, tavşan abi. Tavşan abi lollipop istiyor. Tavşan abi buyur. Sana bedavaya veririz hadi al. Al tavşan abi. Az o kadar laf attım bir vuramadım ha. Ben susayım en iyisi ya.
Önceki şeyi de bu kazandı. Ama yok, bu değil, köpek kazandı. Hadi kalk artık. Heh, tamam. Kalkmadan da devirebiliyormuşuz. Abi tek tavşanla ben kaldım sanırım. Ve kazandık. Woohoo, woohoo. Evet, ama ben güveniyorum. İnanıyorum. Ve bu el kendimiz birinci olabiliriz. Veya vurayım da ölsün. Uf. Bayağı sinir ettim adamı herhalde. Tabi önceki turda gelene geçene lollipopla vurunca. Üf. Efsane vurdum ha. Lollipop'u fırladı. Hasar mı istiyor lollipop? E, sanırım hasar istiyor. Ona bir şey geldi ha. Arbalet geldi. Buraya da var mı? Vay. Güzel bunlar. Bunun yanından sonra böyle vuramıyorum. Ve ben düştüm. Fena vurdu ha. Gaza geldi. <laughs> Sinirlendirdik. Fena düştük ha. Ha kürek. Kürek en iyi şey kürek bence ya. Kürek çok işe yarıyor burada. Baksana kürek çok iyi vuruyor çünkü yani kürek. Evet ve arka arkaya ikinci defa kazandık. Woohoo. Bir silah hazır. Hadi bakalım. Yine kürek, yine kürek. Kürek benimdir. Kürek benimdir. Kürek benim oğlum. Sen kimin üstüne küreye gidiyorsun ha? Sen küreye mi gidiyorsun sen? Kürek benim demiyorum ben size. Ha, kürek benim. Küreğe vermem. Gergedana kaptırmam küreğe. Eğlenceli oynama ha.
Küreği kullanma bilmeyen lazım önce, tamam mı? Bilmezsen eğer kürek hiçbir işine yaramaz, tamam mı? Kır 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 kır. Heh, sağ ol abla. Gergedan abla. Abla mı erkek? Kadın mı erkek mi bilmiyorum ama biz abla diyelim. Efsane uçmadı ama. Film gibi. Yeter be. Manyak. Psikopat herif. Yapma. Bak hala vuruyor. Manyak mısınız oğlum ya? Bir durun ya. Alayım küreye. Oyun başından beri yalnız. Bu roundun başından beri küreği almaya çalışıyorum ama hiç alamadım ben. Büyük ihtimal beni atsak kendi de atlayacak. Ha, atlamadı. Ya ciddi ciddi gergedanı kızdırdık ha. Ve gittik. Geçmiş olsun. Neyse. Bu çok uzun sürmez ki. Bunun daha az kişi var. Evet, iki kişi kaldı. Diğeri de öldü sanırım. Evet, diğeri ölmeseydi daha geri giderdi. Hadi. Hadi al bir tane kürek geçir kafasına. Uzatma hadi. Daha bir harita daha var oynamamız gereken. Zaman yetmeyecek. Evet, tamam. Şimdi bu eli almamız lazım. Birinci olalım. Bu arada bu, bu videoyu ikinci defa çekişim. Hop aldım. Alamadım. Al şunu. Heh. Tamam bırak. Tam kafa atıyordum var ya, küreği geçirdi kafama. Yani ben buradakilerin hepsini kürekle öldürdüm ya. Hepsi inadına bana geliyor. Bak hepsi sinir oldu bana, bana geliyor. Ayıp oluyor ya. Oluyor böyle. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Terbiyesiz adamlar. Heh. O da gitti. Tamam. Bu eli gerçekten alacağız o. Tamam. Bu eli alacağız. Birinci olacağız. Tamam.
Ben, ben niye vuramadım da o vurdu şimdi? Niye bir kere vurdum ben devriliyorum ya? Şu gergedanda bir şeyler var bak. Eyvah. Kaç kaç kaç. Bakın bu da bir kere vurdu devriliyor. Yalnız yığın gibi yığıldık buraya. Böyle bir şey yok ya. Bir tane daha fotoğraf alalım. Orada sanki karakterimi de... Eyvah. Evet, vuran vurana. Ne yaptım ben öyle ya? Havada uçan yumruk falan mı attım? Yine öldüm. Bitmiyor bu oyun ya. Of ya. Sürekli ölüp duruyorum. Ne olmuyor böyle? En iyisi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben buralarını keseyim yoksa bu videoyu yetiştiremeyiz. Gerçekten bayağı uzun sürecek yani. O yüzden keselim. Evet, devam ediyoruz. Ana evet sus götürüyorsun. Ne oluyor? Arada kaldım ben ya. Tuttum lollipopu. Tuttum lollipopu. Ama böyle vuramam ki. Düzgün tut. Topundan değil, sapından tut, sapından. Gidiyor lollipop gidiyor.
Üstünden atlıyor ya. Heh. Tamam, köpek gitti sanırım. Kazandık. Evet. Sonunda. Dın. Doink, doink, doink. Hadi biraz takla atalım. Oh. Evet, son şeyimiz de bu haritamız. Denizaltı. Benim en sevdiğim harita kendisi. Evet, bakalım bunda birinci olabileceğiz mi acaba? Ve başka bir şey ise videoyu yetiştirebileceğiz mi acaba? Başka bir şey ise e, hadi ama ya. Orada e, şeyleri de kessem bu sefer. E, hani var ya biz öldüğümüz zaman. Eğer ölürsek tabii. <laughs> Kesin ölürüz ama. E, öldüğümüz zamanki o şeyleri keseceğim. Çünkü e, yoksa video yetişmeyecek. Hayır, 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 hayır. Güzel, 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 güzel. Güzel, tutun, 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 tutun. Heh, tutundum. Tamam. Orada arkadaşlar, orada gördüğünüz gibi bir kapak açıldı. Bu kapaktan şey çıkıyor. Roket çıkıyor. Ondan sonra uçarken de arkasından ateş çıkıyor. Onunla bize fırlatıyor, uçuruyor, gidiyor. Giriyor. Ondan sonra da yukarı tırmanalım. Çünkü birazdan burada bir şeyler olacak. Hadi. Hadi. Dönme, tırman. Tırman. Dönme. Düz tırman. Buraya neden çok zor tırmanıyor? Baksana küçücük küçücük. Normalde daha heh. Atla, büyük atla, büyük atla. Büyük kocaman atla. Heh. Hayda. Ama daha nasıl anlatayım ya? Hayır. Hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu denizaltı gittikçe batıyor. Suyun altına doğru giriyor. O yüzden şimdi yukarı tırmanmamız lazım. Heh. Heh. Aferin sana be. Doğru düzgün tırman işte böyle. Heh. Tamam bırak. Hı.
Uhu. Aa, kazanamadım. Ya kazandık diye sevindim de kazanamadık. Hala orada bak, tutulmuş oraya bak. Hadi. Hadi o gelmeden çabuk. Burada dövüşmeyelim onunla. Oğlum ben burada bayıltan alır gibi bir şey ki. Bayağı baktım. Hayır. Hayır. Gitti mi o? Gitsin artık. Hadi kazanayım artık. Kazandım bunu da be. Uh. Ciddi ciddi. Bu video çok uzun sürecek gibi ya. Hayır ya. Of ya. Hadi lollipop al. Lollipop atma. Attım lollipop ya. Tuttum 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 tuttum. Bıraktım. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Önceki oyunu bitiremedim. Çünkü video yetişmeyecekti. Dediğim gibi eğer altı beğeni gelirse bu videoların devamı gelecek. İkinci bölümü gelecek. Ve yine dediğim gibi oynadım ama istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videolarım benim kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu neymiş? Evet, bay bay.